Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kağıt sürpriz paket açılımı yapacağız. Önceki shorts videomda bu My Sweet Piano koleksiyonundan bir tane paket açmıştık. Ee, bugün ise bu Animals serisinden bir tane paket açacağız. Bu Black White Girl'den de bir tane paket açacağız. İlk öncelikle defterimizi açalım. Animal serisinden bir tane paket seçeceğiz bugün. Bugün bu köpeği açalım. Bu şekilde. Bugün <gasps> kafası kopmuş. Kafasını kopardım. Arkadaşlar bu paketi de düzgün yapamamışım. O yüzden kafası koptu. Ben bunu şimdi yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi şey kararı aldım. Yapıştırırken birleştireceğim. Bu arada bu bir numara arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Bu paketten bir tane daha açacağım. Şuradan bir numara. Bir şekilde böyle bir papağan çıktı. Buradan bir tane daha paket açalım. Buradan da bunu açalım. Bu sefer düzgün açıldı. Bakalım bugün bize hangi hayvan çıkmış. Bu sefer bize şöyle e, parti şapkalı uzun köpekten çıktı. Böyle pembe. Bu da dört numara. Buraya yapıştıracağız. Bu şekilde oldu. Bu Animals koleksiyonundan bu kadar paket açtık. Şimdi diğer koleksiyonumuza geçiyoruz. Şunları da alalım. Ee, shorts videomuzu açtığımız My Sweet Piano buydu. Böyle bisküvi yiyor. Elinde e, sürpriz hediyeler tutuyor. Şimdi Black White Girl'ü açacağız. Bunların paketleri biraz küçük oldu. Şöyle. Ay, açamıyorum. Ay yırttım galiba. Arkadaşlar ben tek bunların içinde bir şeyler olduğunu unutuyorum. Saçma sapan şekilde açıyorum. O yüzden yırtılıyor.
Aa. <laughs> Yine yırtmışım ben bunu. Bu üç numara. Bu sağlam. Bu sefer iki tane çıktı. Bu da iki numara. Böyle yapıştıralım şimdi. Arkadaşlar bu, bu sefer paketi birazcık küçük yaptığım için yırtıldı. Bir dahakini birazcık daha büyük yapacağım. Bu böyle siyah beyaz şortlu bir kızımız. Bu da şöyle şöyle tişörtü var, böyle tokası falan var. Bunu böyle yapıştırdım. Bu şekilde oldu. Arkadaşlar şimdi düzelttim. Şöyle göstereyim. Şurası yırtılmıştı. Düzelttim. Biraz heyecan yaptım. Çünkü bu benim ilk videolarımdan. Aslında değil. Çünkü başka bir kanalım, yani başka videolarım da var ama ilk uzun video. O yüzden bu şekildeydim. Bugün şu kızları açtık. Böyle bir kız. Sonra bir de böyle bir kız. Ben bunu okulda çizmiştim. Bunu shorts videomuzda açtık. Bu şekilde. Bunu da şimdi açtık. Bir de böyle bir köpek. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.